Uzun süredir video montajlıyorum ve az önce montajım bitti ve videomu kanala atmıştım. Lakin çok sevgili Cartoon Network yetkilileri videoma maalesef engel attılar. Şu an çok sinirliyim ve sinirimi çıkarmak için bir şey yapmam lazım. O yüzden hadi gelin biraz adam dövelim.
Ve karşınızda I The One, yani benim stres atma oyunum. Hadi oyunumuza geçelim. Öncelikle oyunumuzda farklı farklı haritalar, farklı farklı oyun modları var. Biz bugün beyzbol oyununu oynayacağız. Yani başlayalım. Biz Mr. Bean'iz ve bunlar kim lan? Çaycı Hüseyin mi lan? Çaycı Hüseyinler ne arıyor la burada? Şöyle bir vuralım. Biz şu an bir çatıdayız ve bu adamları çatıdan aşağı atmamız lazım. Ama bizim aşağı düşmememiz lazım. Beyzbol haritası hareketli bir harita. Bu yüzden sıkıntı oluyor. Evet. Allah. Lan bir kalkabilirsem çok sevineceğim. Bu arada kafamızın üstündeki iki yazan da bizim gücümüz. Biz dayak yedikçe, bize dayak attıkça ya da biz birine dayak attıkça o şey artıyor ve insanlara daha güçlü vurabiliyoruz. Evet, şu an bayağı güçlü vurduk. O adamı uçurduk gitti. Evet, bu adamı bana bırakın. Bu adamı bana bırakın adamlarım. Bu adamı ben alacağım. Nereye geliyorum? Kaça tek beyler. Evet, bu oyunda kendi adamınıza da vurabiliyorsunuz. Yani şu an ben 3'e tek kaldım herhalde. <laughs> Abi sağ olsun. <laughs> Abi ne oldu lan, herkes ölmüş. <laughs> Tek ben kalmışım. Tek ben kalmışım, bu ne? Oha. Dur, sakin ol. Gelin lan. Abi aşağı düşmemem lazım. Evet, şu ikisini Allah. Şöyle toplu şekilde gelseler bayağı bir kişiyi ben indiririm. Abi çok pis vuruyorlar. Çok pis vuruyorlar. Diğer Mr. Bean'ler ölmüş. Tek ben kalmışım. Allah. Durun durun durun. Alacağız. Alacağız alacağız. Evet. O Mr. Bean ölü lan.
Evet. Buraları hallettik. Evet, onu da hallettik. Evet, şu an evet 10. seviyedeyiz. Son seviyedeyiz. Görmüş olduğunuz gibi artık tekme atabiliyoruz. Yani bayağı hızlı, güçlüyüz. Evet. Son bir adam kaldı. Evet, şu an çok kötü yerdeyiz. Çok kötü yerdeyiz. Kaçmayı başardık. Kaçmayı başardık. Allah. Ne oluyor lan? Arkadan vurma. Vuramadım lan. Abi dur. Abi bir dur ya. Of. Uf, çok pis vurduk. Böyle sert vurduğun zaman ağır çekime giriyor oyun. Evet, hadi seni bir uğurlayalım dayı. Lan. Allah. Lan bir bırak da kalkayım. <gasps> Öldüm lan. Evet, burada bayağı şey engelliyor bize. O yüzden biz bu sefer ofiste mi yapalım? Ofis mi yapalım? Ne yapalım? Takım vs takım yapalım hadi. Evet, burada da 2 vs 2 yapıyoruz. Uf, çok pis vurdular. Pardon, 4 vs 4. Evet, şöyle bir kuralım. O iki adamlar onu alırlar. Ben bunu alayım. Evet. Evet, Squid Game çalışanlarını dövüyoruz. Hadi sana güle güle. Evet, ona bir veda ettik. Benim elemanlarımı mı dövüyorsunuz lan demeye kalmadan bize de vurdular. Hadi bakalım, senin güle güle. O gitti, evet o gitti. Aa diye bağırdıysa demek ki gitmiştir. Evet, 2 3 vs 1 kaldı adam. Bakalım ne olacak. <laughs> Abi oyunda bir sürü ikonik karakterler var ve adamlarım bana vurdu lan. Bana niye vurdunuz? Bana niye vuruyor? Hadi görüşürük. Of, ikisini de gönderdim. Evet. Oyunda zafer aldıkça yeni yeni haritalar açabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şöyle bakalım ne var. 1 vs 1 var. Şura mıydı? Evet, burada vurduğunuz adamlar sizden oluyor. Evet, böyle bir oyun modu yapmışlar. Evet, şuna da vuralım. Ve gidip onların adamlarıyla dövüşüyorlar. Yalnız kim daha güçlüyse o onu alıyor. Evet, şu an şunu almamız lazım. Evet, onu aldık. <laughs> Evet, patronlarını aldık.
Evet, şu an herkesi kendimden yaptım ve oyunu kazandım. Bu da böyle bir oyun modu. Şu köprü daha iyi. Evet, bu Mr. Bean benden değil. Abi daha oyunun başındaydık lan. Oyunu anlatıyorum, attılar beni. Evet, 6 dakika oldu. Evet. Köprüde ölme ihtimaliniz çok fazla. Ofis çok zor. Ofisi bayağı bir sıkıntılı oyunun. Haberiniz olsun. Evet, hadi dayı sana bir elveda desek. Sana bir elveda desem dayı. Hadi çık camdan. Adamları camdan atmanız lazım. Ve camlar biraz dar. Kolay kolay atılmıyorlar. Bir dur lan, bir dur. Bir dur da kalkayım ya. Bir durun ya. Evet, şöyle bir tane vurursam çok güzel olacak. Evet, ikisini birden aldım var ya, ikisini birden aldım. Evet, ikisini birden aldım. Şu an bu ablayı döveceğim. Bu ablayı camdan atacağım. Evet, şu an şu abi geldi. Gel abi. Gelişim varsa göreceğin de vardır. Üf, masaya çarptırdı beni. Üf, duvara çarptım be. Ablacığım bir dur be. 2 dakika önce ben seni dövüyordum. Şimdi sen nasıl beni dövüyorsun? Ulan çık git hayatımdan. Lan masayla bütünleştim. Evet, abla artık vefat ediyor. Evet, bu turu da kazandık. Oyun bu şekildeydi. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Videoyu da beğenmişsinizdir. Oyunun linki açıklamalar kısmında var. İndirip sizler de oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.